Son günlerde İngiliz futbolunun kalbinin attığı şehirde Manchester United'ın transfer söylentilerinin odağında yeni bir isim var. Gabriel Sara. Championship'te Norwich City formasıyla gösterdiği olağanüstü performansla dikkatleri çeken Brezilyalı orta saha Premier Lig'e adım atmaya hazırlanıyor olabilir. Transfer dedikoduları yükselirken Gabriel Sara'nın Kırmızı Şeytanların radarında olması hem kulüp içinde hem de taraftarlar arasında büyük bir heyecan ve merak uyandırmış durumda. Gabriel Sara'nın adı özellikle takımın orta sahadaki yaratıcılık ihtiyacı ve gençleşme vizyonuyla öne çıkıyor. United taraftarları yeni bir sayfa açmak için genç ve dinamik isimlere odaklanmışken Sara gibi farklı liglerde kendini kanıtlamış bir oyuncunun transferi hem heyecan hem de soru işaretleri doğuruyor. Bu programda transfer söylentilerinin arka planından başlayıp olası etkilerine kadar geniş bir yelpazede konuşacağız. Her şeyden önce belirtmek gerekir ki bu transfer şu an için kesinleşmiş değil. Ancak söylentiler ve kulüp kaynaklarından verilen işaretler önümüzdeki günlerde önemli gelişmeler yaşanabileceğine işaret ediyor. Peki Gabriel Sara kimdir ve Manchester United için ne anlama gelir? Gabriel Sara, Brezilya'da São Paulo altyapısından yetişip A takımda gösterdiği çıkışla dikkat çeken genç bir yetenek olarak Avrupa'ya adım atan oyunculardan biri. iki bin yirmi iki yılında Norwich City'ye transfer olan Sara, özellikle İngiltere Championship'teki ilk sezonundan itibaren hem skor katkısı hem de oyunun iki yönüne yaptığı pozitif dokunuşlarla adından söz ettirdi. Mevcut sezon özelinde on gol, on iki asist gibi orta saha oyuncusu için etkileyici rakamlarla oynaması, yaratıcı oyun kuruculuğu, pas isabeti ve hücum geçişlerindeki hızlı karar verme kabiliyeti onu Manchester United'ın dikkatle izlediği isim haline getirdi. Oyun tarzı itibariyle merkez orta sahada hem çekirdek pasör hem de gerektiğinde kutudan kutuya oyuncu olarak görev alabiliyor. Modern futbolun gerektirdiği çok yönlülük ve tempoya adapte olma becerisi, United'ın dinamik orta saha yapısına taze bir soluk getirebilir. Bruno Fernandes ve Casemiro gibi yıldızların yanına efektif ve çalışkan bir profil yerleştirme ihtiyacı, transfer ihtimalinin mantıklı yanlarından biri. Özellikle takımın gençleşmeye ve yeniden yapılanmaya gittiği bir dönemde, yirmi dört yaşındaki Sara'nın hem bugüne katkı verecek hem de geleceğe yatırım olacak bir oyuncu olması büyük değer taşıyor.
Tabii ki Premier Lig seviyesi ile Championship arasında farklar bulunmakta. Bu seviyeye adapte olması zaman alabilir. Ancak Gabriel Gabriel Sara'nın dayanıklılığı, mücadeleci yapısı ve hızlı top dağıtımı potansiyel uyum problemlerini minimize etmesini sağlayabilir. United'ın orta sahada özellikle derinlik ve yaratıcılık sorunları yaşadığı göz önüne alındığında Sara modern oyun vizyonuna doğrudan cevap verebilir. Her büyük transferde olduğu gibi bu spekülasyonun da mali ve sosyal yansımaları kaçınılmaz olarak merak konusu. Gabriel Sara'nın transfer bedeli şu an için kesinleşmiş değil, ancak Championship seviyesindeki yüksek performansı ve yaşı Norwich City'nin önemli bir bonservis geliri beklemesine neden olacak. Manchester United'ın son dönemde finansal sürdürülebilirlik politikaları gereği genç ve potansiyelli oyunculara yatırım yapma stratejisiyle örtüşen bu transfer hamlesi bütçe açısından da mantıklı görünüyor. Eğer transfer gerçekleşirse hem futbolcu pazarlama değerinde bir yükseliş hem de kulüp için Brezilya pazarında bir açılım anlamına gelebilir. Taraftar cephesine gelince Sara'nın genç ve aç bir oyuncu olarak gelmesi, gelecek vizyonuna inanan taraftarlar için umut kaynağı olabilir. Kapalı gişe oynanan Old Trafford atmosferine yeni bir enerjinin katılması, kombinasyon oyununun genç bir Brezilyalıyla canlanması sosyal medyada ve taraftar gruplarında yeni bir heyecan dalgası yaratıyor. Bu wow. Aynı zamanda Brezilya topluluğunun Premier Lig'e ilgisinin artması, medya ilgisini ve marka değerini olumlu etkileyecektir. Tabii ki sonuçlar sadece sportif değil. Transferin yaratacağı heyecan bilet satışlarına, forma gelirlerine ve sosyal medya etkileşimlerine de yansıyacaktır. Yeniden yapılanma sürecindeki Manchester United'ın genç yeteneklere yönelmesi, kulüp imajını da geleceğe umutla bakan bir yapı olarak güncelleyecektir. Eğer Gabriel Sara'nın transferi hayata geçerse, United'ın orta alandaki dinamikleri hızla değişebilir. Yıldız isimlerle kıyaslandığında daha az ünlü bir profil olsa da Sara'nın tempolu ve çok yönlü oyunuyla takımın hem savunma geçişlerinde hem de hücum setlerinde aktif rol üstlenmesi muhtemel. Özellikle İngiltere'de aşırı fiziksel ve hızlı oynanan maçlar göz önüne alındığında Sara'nın adaptasyon hızı kritik hale gelecek. Ancak geçmişte gösterdiği gelişim grafiği yeni ligine hızlıca alışabileceğinin sinyallerini veriyor. Premier Lig'de her sene genç ve potansiyelli oyuncuların yıldızlaşmasına şahit oluyoruz. Sara'nın da tıpkı Gabriel Martinelli ya da Bruno Guimaraes gibi önemli bir çıkış yapabilmesi mümkün.
Eğer Erik ten Hag yönetiminde kendisine uygun bir rol bulunursa, orta sahadaki enerji ve yaratıcılığın artmasıyla Manchester United yeniden zirve yarışında söz sahibi olabilir. Bu transferin başarıya ulaşması, ileride Sara'nın hem United için bir anahtar oyuncu hem de Brezilyalı gençler için ilham kaynağı olmasını sağlayabilir. Öte yandan olası uyum sorunları ve Premier Lig baskısı da unutulmamalı. Beklentilerin büyüklüğüyle beraber yaşanabilecek olası hayal kırıklıkları hem oyuncu hem de kulüp adına risk taşıyor. Yine de doğru planlama ve sabırla bu transfer uzun vadeli kazançlara yol açabilir. Gabriel Sara'nın Manchester United'a o bu olası transferi, Kırmızı Şeytanlar için yeni bir dönemin işaret fişeği olma potansiyeline sahip. Henüz kesinleşmiş bir transfer olmamakla birlikte, Sara'nın oyun stiliyle mevcut kadro ihtiyaçlarını karşılayabilmesi, ekonomik olarak mantıklı bir yatırım olması ve sosyal etki yaratabilme potansiyeli bu hamleyi dikkat çekici kılıyor. Norwich City'de de gösterdiği yükseliş ivmesi Premier Lig'de de sürdürülebilirse hem taraftarlar hem de kulüp için heyecan verici bir sürecin başlayacağını söylemek mümkün. Elbette her transfer ihtimalinde olduğu gibi bu senaryoda da belirsizlikler var. Başarılı bir uyum süreci ve takım içinde doğru rolü bulması, transferin kazanıma dönüşmesi adına temel faktörler olacak. Ancak bugünkü futbol dünyasında büyük başarı hikayeleri inanılan genç yeteneklerle başlıyor. Sonuç olarak Gabriel Sara'nın Manchester United'a olası gelişi sadece bir transferden ibaret değil, aynı zamanda bir yenilik ve gelişim hamlesi olarak da okunabilir. Önümüzdeki günlerde bu söylentilerin nasıl şekilleneceğini hep birlikte göreceğiz.